Bu sene de yaz tatili yalan oldu. Rezervasyon falan yaptıramayız artık. Tabii yani otele gitmeyi falan düşünenler için zor. Biz yine herhalde bu sene artık bütün yaz teknede geçecek. Yani bütün hazırlıklarımızı o şekilde yaptık. Belki bir değişiklik olsun diye çocuklara falan bir iki üç gün otele çıkalım diyorduk. Hani orada biraz çocuklar da insanları tanısın. Çok izole yetiştiler. Çok izole yetiştiler. Yani biraz böyle o otel şeyini de görsünler istiyorduk. Hani açık büfeye karışsınlar, halka karışsınlar. Orada her tür insan var çünkü. Yani omletin içine reçel koyanı görsünler, zeytinle yoğurdu birlikte yiyeni görsünler diye. Ve iki üç gün bir otele çıkacaktık ama tabii onlar falan hiç şey olmayacak. Artık teknedeyiz. Tabii bu korona her şeyi mahvetti. Sefil olduk hepimiz. Kemaller Londra'da mahsur kaldılar. E Nurşenler Amalfi'yi gezerken orada zaten şey oldu. Onlar İtalya'da mahsur kaldılar. E herkes bir yerlerde kaldı. Ailece mütevazı bir tatil yapacağız yani. Sadece biz olacağız. <laughs> Eskiden üç tekne falan giderdik. Tek tekne çıkacağız artık. Ne yapalım? Yani bunu da yaşamak varmış. Deneyimleyeceğiz, öğreneceğiz. Bu da yeni bir yaşam biçimi. Bu da bizim yeni normalimiz. Bu sene de mavi turlar falan çok olacak herhalde, değil mi? Öyle grup şeklinde binenler falan.
E, talep çokmuş.
O biraz bizi endişelendiriyor. Çünkü yani onlarla da çok böyle karışmamak lazım. İki sene önce şey olmuştu mesela. Böyle biz gidiyorduk, kimse yok koyda. Bir anda böyle sandallar gelmeye başladı. Bilmem sandal festivali mi varmış, ne varmış, herkes sandalını çıkardı. Neye uğradığımızı şaşırdık yani, bizim ne işimiz var orada? Çocuk geldi bana diyor ki, aa bizimki de mi sandal, biz de mi sandala biniyoruz şu an diyor. <gasps> Bir şey söyleyeyim mi? Beynimden vurulmuşa döndüm. Hayır çocuğum dedim, ne sandalı, bizimkisi dedim, tekne dedim. Hatta gulet bile değil. Motor yat dedim. Yani biz hareket etmek için rüzgar bekleyecek kadar o seviyeye çok şükür düşmedik. Motor yat dedim. Ama çocuğa gel de anlat. Daha dün sabah kahvaltıda geldi. Sandalı ne zaman çıkaracağız diyor. Aşamadı bu travmayı çocuk. Kaç seansta pedagoga götürdüm. Geçen yine pedagogla seansı vardı. E şimdi Zoom'dan yapıyor tabii pedagog da o seansı. Ben hiç girmiyorum, dışarıda bekliyorum. İçeri bir girdim, bitti mi diye seansı, bir baktım pedagogun ağzı oynuyor sadece. Kendini mute'e almış, yanlışlıkla herhalde, akıllı. Çocuk da öyle onu seyrediyor. Pedagog da karşısına geçmiş bir şeyler diyor. Pedagogunu da değiştireceğim. Yani o kadar büyük sorunlarla uğraşıyoruz ki. O yüzden rotamızı çok dikkatli belirleyeceğiz. Haftaya çıkacağız, muhtemelen haftaya çıkarız biz.
E, okulda dersleri ne olacak? Ders almıyor mu bu televizyondan sizinki?
Şeyi diyorsun, bu televizyondan verdikleri E B A, E B A yok yok, bize özel geliyor zaten.
E B A.
Söylemiştim sana daha önce. Bu koçlara falan giden hoca geliyor. Tabii tabii.
A!
Yani orada şimdi çocuk her şeyi öğrenemiyor. Sandalla tekne arasındaki farkı E B A'dan öğrenemez ki çocuk. Orada neyi öğrenecek? Doğal sayılar, asal sayılar. E onu ben de öğretirim zaten. Daha hayatın gerçeklerini öğretecek bir hoca olsun diye biz özel ders alıyorduk. Zaten o da gelecek tekneye bizimle. Tabii tabii daha bitmedi. Onların dönemi de devam ediyor.
O yüzden onlar da gelecek. Ebayla falan olmaz. Ebalara geliriz. <chuckles>
Anladım, iyi etmişsiniz. E, ben kaçayım artık yavaş yavaş.
Ya, oturuyorduk.
İii, yok, gideyim, iftara hazırlanacağım.
Ay, oruçlusun.
Hıı. <chuckles> Evet.
A, çok hoş, çok tatlı, çok tatlı.
Hı hı. İ Sağ ol, sağ ol.
Peki, görüşürüz o zaman.
Bu arada etiket kalmış, üstündekinin etiketi kalmış.
A!
<chuckles> Ya.
A! Görmemişim.
Evet.
Yani görmemişim derken fiil olarak görmemişim. Hani şey sıfat olarak değil.
<chuckles>
Görmemişim, hay Allah.
Evet. Hıh.
Yeni şey yapmıştım, yeni almıştım tekne için.
<chuckles>
Üstünde kalmış. Hâlbuki hep keserim.
Tabii, muhakkak.
<chuckles> Görüşürüz. Allah kabul etsin.
Sağ ol.